Merhaba çocuklar. Evet, bu son dönemler, son günler nasılsınız bir bakalım mı? Evet. Yine böyle kendinizi yalnız hissedip eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Bu çocukla bir görüşme yapmışsınız aklınızdaki kişiyle. Ama geldiği gibi yine aranızda sıkıntılar yaşanmış. Yine kopukluk olmuş görünüyor. Evet, yine aklınızda geri böyle deli sorular. Acaba neden geldi, neden gitti, niye yalan söylüyor, ne yapmaya çalışıyor? Ben söyleyeyim mi? Bu böyle gelir gelir gider canım. Senin akıl sağlığından oynar. Çünkü senin zaafını ona biliyor. Ve sonuç itibariyle bundan da hiçbir şey olmaz. Kendinizi toparlayın, önünüze bakın. Bu en doğru karar olacak sizin için. Çünkü çok inat, egosunu çok güzel tatmin eden, kafa karışıklığı sürekli yaşatan, aynı zamanda yaşayan, aslında sevgisi olup da önünü göremeyen ve çok lider ruhlu, özgürlüğüne düşkün, bağımsız, sorumluluktan da kaçan bir yapısı olan bir kişilik bu. Anlatabildim mi? Ve siz bundan, böyle bir insandan çok şey bekliyorsunuz bence. Kendinizi çok adapte edip ve bu insan aslında siz bazı şeyleri sevgiyle birlikte, alışkanlıkla birlikte hırs haline getirmişsiniz. Anlatabildim mi? Çünkü bunun için evet fazla kendinizden ödün verdiğiniz için bazı şeyleri kabullenmiyorsunuz. Kabullenmiyorsunuz. Bence önünüze bakarsanız çok çok daha iyi, sizi hak eden bir kişi hayatınıza girmek isteyecek. Bundan emin olun. Emin olun. Bunu da unutamayacağım diye düşünmeyin. Unutacaksınız. Şu an sadece takıntı haline getirmiş ve boşluğunuzu doldurduğu için ona adapte olmuşsunuz. Şu bilinçaltınızı temizleyin artık. Size de yazık. Benim görüşüm bu çocuktan hiçbir şey olmaz canım. Benim görüşüm. Ama sen illaki hala ben bunu yaşayacağım diye sonuna kadar mücadele edeceğim diye direniyorsan burada kimsenin yapabileceği bir şey yok. Kendine yazık edersin. Rezzan ablan.